H B O yapımı sekiz bölümden oluşan The Night Of iki bin on altı yılında yayınlanmıştır. Riz Ahmed, John Turturro, Bill Camp, Pema Modi gibi oyuncuların ana kadroda yer aldığı yapımda hikayenin odak noktasına yerleştirilmiş bir cinayet ve sonrasında gelişen olaylar yer almaktadır. Videonun bundan sonrası spoiler içermektedir. Diziyi izlemediyseniz ve izlemeyi düşünüyorsanız videonun devamını izlememenizi tavsiye ederiz. Hikayenin ana karakteri Nasir Khan, okuldaki arkadaşları tarafından bir gece partisine çağrılmıştır. Partiye arkadaşı ile birlikte gitme kararı alan Nasir, ailesini bu durumdan haberdar eder. Akşam yemeğinden sonra evden çıkmak üzere hazırlanan Nasir'e onunla gelecek arkadaşı partiye gelemeyeceğini söyler. Bunun üzerine Nasir, ailesinin haberi olmadan babasının taksisini alır ve partiye gitmek üzere yola çıkar. Takside müsait ışığını açık unutan Nasir bunu kapatmaya çalışırken birkaç müşteri taksiye biner ve Nasir onları taksiden indirir. Ancak sonrasında Andrea Cornish taksiye biner ve sahile gitmek istediğini söyler. Bunun üzerine Nasir çalışmadığını ifade etse de Andrea'yı istediği yere götürmek ister ve yola çıkarlar. Nasir'in hayatının kırılma noktası olarak karşımıza çıkacak olan olayın başlangıç aşaması bu durumdur. Önce nehir kıyısına giden ikili burada Andrea'nın verdiği uyuşturucu hapları alırlar ve sonrasında kızın evine geçerler. Evde fazla miktarda uyuşturucu ve alkol tüketen Nasir ve Andrea o gece birlikte olurlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde Nasir kendini mutfakta uyanmış bir halde bulur. Evine dönmek ve Andrea ile vedalaşmak istediği için odasına çıkar. Andrea'nın odasına gelip çıkardığı kıyafetlerini giyer ve sonrasında ışığı açması ile Andrea'yı kanlar içinde bulması bir olur. Andrea'nın vücudunda çok fazla bıçak izleri vardır ve yatağın her tarafı kan içindedir. Nasir korku ile evden apar topar çıkar. Sonrasında taksinin anahtarlarını unuttuğunu fark etmesiyle eve döner ve camı kırıp içeri girer. Anahtarını ve masanın üzerinde gördüğü bıçağı alıp evden çıkar ve taksiye geri döner. Karşı komşu hırsızlık olduğu düşüncesiyle polise haber verir. Dizinin bundan sonraki sürecinde Nasir Khan'ın Andrea Cornish'i öldürdüğü gerekçesiyle tutuklanması, dava sürecinin başlaması, adalet ve gerçeklik kavramlarının çatışması, işinde çok da başarılı olmayan bir avukatın Nasir'in davası ile beraber dönüşümü gibi olaylar anlatılmaktadır. Adaletin sorgulayıcı mekanizmalarının gerçek arayışından çok hızlı bir sonuca ulaşma yapısında olduğunu dizinin yapısı açısından söylemek mümkün. Nitekim çok hızlı bir biçimde Nasir suçlu bulunmuş ve yüzde bir ihtimal dahi polis memurları tarafından sürecin başında araştırma konusu olmamıştır. Suçu tam anlamıyla kanıtlanmamış olan bir bireyin çok kısa sürede suçlu olarak ilan edilmesi dizideki ana sorgulama yapısını oluşturmaktadır. Burada dış göz olarak adalet anlayışına bakıldığında ulaşılmak istenenin gerçek olmadığını görüyoruz.
Masum bir kadının öldürülmesi sonucunda amaç suçlunun, yani gerçekten Andrea Cornish'i öldüren kişinin cezalandırılması olmalıyken, diziyi izlediğimizde Dedektif Box'ın ana meselesinin hızlı bir cevaba ulaşmak olduğunu görüyoruz. Nasir'in masum olması ya da masum olmamasından ziyade ilk etapta dikkat çeken hızlı bir yargılama sürecidir. Bu yargılama sürecinin tam da merkezinde olan avukatın vücudunu saran egzama bu sürecin açıklayıcı metaforu konumundadır. Egzamanın süreç içerisinde gitgide daha kötü bir hal alması, hukuki süreçlerin yapısı, adalet arayışı gibi etmenlerin etrafında şekillenmektedir. Bir metafor olması dışında sadece bir hastalık olarak ele alındığında özel hayatında sağlığı kötülemiş bir avukatın Nasir'i savunması açısından yeterli olup olmadığı tartışma konusudur. Özellikle davanın zor yapıda olması sebebiyle işinde çok başarılı bir avukatın Nasir'i iyi temsil edebileceği izleyici tarafından düşünülse de hikayenin gidişatında böyle bir dava karşısında başarının yetmediğini ya da ilk etmenin başarı değil inanmak ile başlayacağını görüyoruz. Nasir'in masum olduğunu söylemesine inanmak ya da inanmamayı tercih etmek ile hikayenin boyutları şekillenmektedir. H B O yapımı olan bu mini dizi hem oyunculukları hem de hikayenin yapısı ve gerçekliği nedeniyle oldukça başarılı işlenmiş yapımlardan. Dizi gerektiği kadar yavaş ilerlemektedir ve bu yavaşlık izleyende merak duygusu oluşturacak şekilde dizayn edilmiştir. O sebeple sürükleyici bir dizidir.